2, 3. Herkese merhaba arkadaşlar. Böyle gideceğiz.
Evet arkadaşlar, bugün bir parkurumuz var.
Bugün sizinle birlikte parkurda.
Zorlu parkuru kim tamamlayacak? Hadi başlıyoruz. 1, 2, 3. Evet. Tuana ve Tuğçe yarışa başladılar. Tuğberk katılmaya çalışıyor ama o yapamaz. Tuğçe önden gidiyor. Tuana da onu takip ediyor arkadaşlar. Tuğçe geçti. Bakalım Tuana da burada geliyor. Hadi Tuana çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Bakın arkadaşlar, Tuğçe de buradaki parkura başladı. Evet. Tuğçe zor mu?
Zor.
Çok mu zor, az mı?
Çok.
Çok mu zor?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Onun da kolay var akıllı.
Tuana da geldi. Tuana da geldi. En yukarıya kim çıkacak?
Ben çıkamayacağım.
<laughs> Tuğçe sen çıkacaksın mı?
Evet.
En yukarıya.
Bana buradan eksi verebilir misin?
Eksi mi?
Aynen.
Bir puan eksi. Evet Tuğçe, en tepeye çıktın, artık inebilirsin.
Ben trambolin.
Tuğçe düşeceksin, yapma. Çabuk in oradan. Çabuk çabuk. Evet arkadaşlar, Tuana diğer parkurumuza geçti. Tuğçe hala burada. Koş Tuğçe koş. Evet. Tuana ve Tuğçe zorlu parkurları geçiyorlar arkadaşlar.
Ya bir dur ben geçeyim.
Evet.
Nerede?
Tuğçe ne yapıyorsun?
Çok deli hareketler.
Evet, çok deli hareketler yapıyor. Tuana hadi sen de hızlan çabuk. Çabuk çabuk. Tuğçe nereye gitti acaba? Tuğçe neredesin? Tuğçe. Burası neymiş böyle?
Dur Tuğçe bizi bulur be.
Yavaş Tuğçe, Tuana'nın da gelmesi lazım. Yavaş düşeceksin. Bak düştün, gördün mü?
Dur bekle ya Tuğçe. Geçemez ki.
Hayır öyle değil. Geçecek Tuana, ben inanıyorum değil mi Tuana?
Evet.
Evet, Tuana başaracak. Evet arkadaşlar.
Kim kazandı?
Hadi zıplıyoruz. Zıplıyoruz arkadaşlar. Eğleniyor muyuz kızlar?
Dur tamam bu kadar yeter. Kim kazandı?
Kim kazandı? Tuğçe ve Tuana Tunca kazandı.
Tuğçe ve Tuana Tunca.
Evet arkadaşlar, zorlu parkurlardan geçtik. Çok yorulduk.
Yaylar sallanmaya başladı.
Düşecek de az daha Tuğçe, hızlı olacağım diye.
Ben de çok şey yaptım.
Evet. Hadi bir daha zıplıyoruz. Zıplayarak bay bay yapıyoruz arkadaşlar.
Bye bye.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Basmayı unutmayın.